Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a gireceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dokuz Kasım'da Roblox eklenecekti ve yukarıya bakın. dokuz Kasım çarşamba görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hep birlikte Roblox'a gireceğiz. Bu arada videoyu neden bu saatte çekiyorum? Hemen söyleyeyim, okula gidiyorum. Ee, okuldan on dokuz yirmi beşte çıkıyoruz. O yüzden birazcık videoyu çekmekte geç kaldım ama yapacak bir şey yok. Bastım. Bakalım girilecek mi? Yani bu, bu saate kadar hacklemeleri gerekiyor. Ama bakacağız sizlerle birlikte. Evet, Home'ye geldi. Ve açılmıyor mu? E- evet, açıldı. Ne oluyor? Ve e, arkadaşlar gelmedi diyecektim. Geldi. Yalan mıydı yoksa? Bir tane oyun biliyorum. Onu yazacağım buraya. dokuz November neydi? dokuz November. Ha. Jomi P dur. Place. Evet, böyle bir oyun var. Bunu bir tane şey yapmış. Ee, hacker yapmış. Hacker'ın oyunu. Ama hacker'ın oyunu burada çıkmadı. Şaşırtıyor beni. Arayalım. dokuz November. Normalde böyle bir oyun var arkadaşlar. Hatta size kanıt olarak göstereyim. Bir tane YouTube'da tanıdığım bir tane YouTuber var. Master Samet diye. O da bu, bununla ilgili videolar çekiyor. Master Samet yazalım. Çıkacak, çıkacak zaten. O da canlı yayın yapıyor şu anda. Bakın bu. Evet arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar.
Harfine tekabül ediyor. Yani üç harf sonrası arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda canlı yayında.
Cesur. Cesur.
Efendim?
Şey bu arada e, benim sunucuda bir hareketlenme oluyormuş. Onu birazdan bakalım. Şimdi bir dakika.
Bakayım.
Tamam tamam. Q. Q harfi neye tekabül ediyor? Q, Q, Q nerede? N. N tamam. L, N, L, L, N, L, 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 I.
Görmüş olduğunuz gibi bir şey bakıyorlar. Hemen biz de izleyelim arkadaşlar.
C. C, N, C, N, C, N, C nerede arkadaşlar?
Sonra bakarız.
C nerede? Z. Hesaplarınız. Hesaplarınız? Bir dakika, şu, şu an
Hesaplarını.
Abi.
Evet arkadaşlar.
hesaplarınız demekmiş. Bir dakika, başka bir şey yazdı mı peki bu?
Burada alfabe gibi değişik bir şey var. Bunu yazdığınız zaman oradaki adları böyle yazıyor oraya. Ne çıkıyorsa sonucunda sonucunda çıkanları oraya yazdı. Hesaplarınız çalınacak diye bir şey galiba.
Yok, başka hiçbir şey yazmadı. Bu hesaplarınız demek.
Hesaplarınız çıktı.
Heykeller düşüyor diyen var oyunda.
Heykeller düşüyor mu?
Hesaplarınız demek.
Heykeller mi düşüyor?
Bir dakika, tamam. İkinci kelimeye geçiyorum. İki, J ile başlayan çeviriyorum. J.
J, G,
Merak ettim arkadaşlar.
L, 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 L.
Arkadaşlar ben yazı kanalına yavaş mod ekliyorum.
L E G'ymiş pardon.
beş dakikalığına değil de
beş değil, B, o, o, otuz saniye yap, otuz saniye.
bir dakikalık yap.
V, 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 V. Bir dakika, V ne? Git.
Sorularınız varsa sorun.
P ne oldu? E, H harfi nerede? E.
Hesaplarınız gitme.
Tamam. Sona geliyoruz.
Gitme.
Son üç harf. N. Son üç harf kaldı. N, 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 N. K. W, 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 T.
Gitme.
H. E. Hesaplarınız gitmekte.
Aa.
Ne?
Arkadaşlar hesaplarımız gidiyor mu?
Kanka yazdığı şey hesaplarınız gitmekte oluyor.
Arkadaşlar Roblox'taki hesaplarınız çalınacak. Ben bu oyuna iki yüz Robux harcadım biliyorsunuz. yüz lira para gibi bir şey yapıyor. Her şey gidecek. Hesaplarımız çalınacak arkadaşlar.
Bak bir dakika dur. Bir dakika büyüteyim
Aa.
Ben yanlış mı yaptım?
ekranı, bir dakika. Hayır, yanlış yapmış olamam.
Aa.
Sabahtan beri uğraşıyorum. on dakikadır buna uğraşıyorum. Bekle.
Hesaplarımız gidecek.
Bir dakika. Şöyle arkadaşlar ekranı büyüteceğim.
Hayır ya, hesaplarımız gidecekmiş arkadaşlar.
Yazdığı şey şu. Gördüğünüz şey şu. Yazdığı şey bu. Çevirisi bu. Eğer Sezar şifreleme yöntemiyle yapıldıysa. Bu. Mesaj da bu arkadaşlar. Bak göstereyim.
Aha. Evet arkadaşlar, hacker o bu arada bu. Hemen biz de yazalım bakalım, bunun oyunu var. Biz de oyununa girelim. Çok merak ediyorum arkadaşlar. dokuz November Jomin G S. Hemen yazalım G S Galatasaray'ız. Ama şöyle bir şey fark ettim. Roblox biraz daha geç açılıyor sanki. Benim internetimle mi kaynaklayacağım da internet sağ üstte görmüş olduğunuz gibi kırmızı televizyon şeyinin yanında full çekiyor. Neydi? dokuz November Jomin G S'ydi galiba. Neydi hemen bakalım. dokuz November. November bu arada Kasım demek. Bilmeyenler için söyleyeyim. Birleşik. dokuz November neydi? Jomin. Jomin. G S'yi aklımda tuttum zaten. Jomin. Jomin. G S. G D yazdım, tamam. Eş. O arkadaşlar bu. Bu aynısı çıktı. dokuz iki tane takipçisi varmış. Profilini açalım. Bunun oyunu vardı. Oyuna da gireceğiz. Oyunu var diye biliyorum. üç followers. Arkadaşlar bu.
Join date on bir on bir ayın altısı. Ayın altısı hangisine geliyor? Ağustos mu? Bilmiyorum arkadaşlar, siz yorumlara gelirsiniz. Ağustos galiba. Evet arkadaşlar bu. Ne yaptım lan? Ha, tamam. Creation yaptı. Arkadaşlar yaptı oyun. Yaptı oyun bu işte. Ben dokuz November Coming falan yazmaya çalışıyordum ya ilk başta. Bu oyun. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Hesaplarımız gidiyormuş ya. Çok üzüldüm ya. Saatim öttü bu arada. Diye seslerden geldi derseniz. Ananı satayım, yanlış yere bastım. Dur bir daha aratacağım. Dur lan, bura oyunu aratma yeri. Ha tamam. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar, kusura bakmayın. Elim çarptı. Lan et fırasa girmiyor. Lan bas. Ya arkadaşlar Roblox yavaşlamış. Şey çalıyorlar ya, ondan mıdır bilmiyorum. dokuz November neydi? Jomin. Jomin G S. Duyuyor musun benim şıklatıyorum. Arkadaşlar hesaplarımız gidiyor. Vallahi hesaplarımız gidiyor. Arkadaşlık isteği yapma. üç followers oldu lan. Acaba Master Samet mi takip ettiniz? Olur, az önce şeydeydi zaten, yayındaydı gördünüz. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar Roblox'taki bu adı hacker'ın yaptığı oyuna giriyoruz. bir, iki, üç. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Bam. Bastım. Arkadaşlar giriyor. Vallahi giriyor. Hacker'ın yaptığı oyun arkadaşlar. Siz de isterseniz YouTube'da aratabilirsiniz. Bu oyuna giren şey var. Mesela Master Summit bu oyuna girmişti. Ben de giriyorum. <coughs> O kadar. Aha. Girdik. Oyunun sesini fullleyelim. Full. Bu arada oyun tam yük Aha yüklendi. Evet. Yatak var. Bir tane evde çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyoruz. Çıkalım hemen. Bu ne? Welcome Roblox. Bu normal. Bu oyunda acaba olan Neo var ki değişik. Download Roblox diyor. Bu oyunda da bir şey yok ya. Yalan galiba. Emin değilim ama sanırım yalan. Hemen bakalım. Başka da bir şey kalmadı. Tubers doksan üçe bakalım. Tubers doksan üç. Bunun hesabı var mı acaba? E, o Tubers doksan üç çok eskilerden böyle banlanmıştı. Ben bu arada Tubers doksan üçü bir kere arattım. Böyle hesabı yokmuş galiba. Ben de bilmiyorum tam ya. Hesabı var mı? Yok mu? Gram fikrim yok ama Roblox şu anda ekleniyor arkadaşlar. Onu bilmiş olun. Samet Karataş videosu izlemek isteyenler de izleyebilir. O da güzel videolar çekiyor. Benim sesim niye böyle? Sesime bir şeyler olmuş. Sesim çarpıldı.
Bir de şey aratalım. Bir tane hacker vardı, adını unuttum. Ha, Berke, Berke ile başlıyordu ya. Berke Gaming bir şeydi. Berke Gaming kaçtı? kırk üç müydü? Sallıyorum arada. <laughs> Tutmadı. Berke Gaming'ti de adı. O Türk hacker bu arada. Bilmeyenler var mı bilmiyorum da. O da yani bir tane hacker. Onu bilmiş olun. Ee, başka yapılacak bir şey kaldı mı? Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, Nicos Netbox hatırlarsın videosu çekmiştim. Bunun ikinci videosu gelsin mi? Russian diye bir harita vardı, onu oynayacağız. Güncelleme gelmiş bu arada, yarısa marısa var. Şu olduğunuz gibi böyle yani. Ne yapabiliriz ki? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha. Lan ne oluyor? Lan? Allah Allah. Şu dokuz November'ı bir daha aratacağım bu arada. Niye basılmıyor? Abi Roblox ölü gibi yavaşlamış arkadaşlar. Gerçekten hackleniyor galiba. Allah sonumuza November. <laughs> November. Bır bır. Bır bır. Ya ne oluyor abicim? Bir şey aratacağız ya. Şuraya. November. November. Bu arada televizyon sesleri geliyor. Kusura bakmayın. Kardeşim bir şeyler izliyor içeride. Neydi bu ya? dokuzdu değil mi? dokuzu unuttum. dokuz. Gez. Tamam. Yazdık. Burada bir sürü yalan şeyler var. Hacker'ım diye böyle yalancılar var ama gerçek olan en baştaki bu. Bak sağdaki değil arkadaşlar, soldaki en başta, en baştaki. Bunu arkadaşlar ikisi de yaptım yanlışlıkla ya. Profilini görüntüleyelim. Bakalım ne ne şeyler varmış başka. Ben bunu reportlayacağım. Hacker değil. <laughs> Reportlayacağım arkadaşlar. Bu ne lan? Dating Matic arka bunun ne olduğunu gram bilmiyorum. Benim İngilizcem sıfır zaten biliyorsunuz. Creations bir tane oyunu var. O bu. Roblox Studio mu Studio yazıyor değişik. Arkadaşlar video böyle geçiyor. Yani sıkıcı mı emin değilim ama bir şey de çözemedik. Bu videoyu atsam mı atmasam mı hiç fikrim yok. Boşuna yer kaplayır mı bilmiyorum ama ee, neyse atalım. Ya oyun dondu ya. Çıkıp bir daha gireceğim. Bir daha gir.
Roblox açılıyor. Aga be. Roblox gidiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Baksanıza burada biraz bekliyor. Bu e, hacklenmenin uyarısı olabilir bu arada. Geç açılıyor. Bayağı bir geç açılıyor. Ali bakalım neye girmiş o oyunda mı? Bakalım. Aynı oyunda. Evet arkadaşlar, başka da bir şey kalmadı zaten bakacağımız. O kastediyor. Bize bu oyuna girelim bir daha bakalım. O dağa çıkacağım. Dağa çıkacaktık en son. Unuttum ben onu galiba. Dağa çıkalım, orada dağda bir ne var ne yok. Araştıralım. <coughs> Evet geldik. Allah Allah, oyunda değişik şeyler var. Bella. Lan ne oluyor? Arkadaşlar! Tubers doksan üç! Arkadaşlar Tubers doksan üç! Arkadaşlar hackerlar burada. Hackerlar. Arkadaşlar Arkadaşlar bu Master Samet'in girdi oyun. Ne diyor? Nasıl girmiş bunlar? Ha, buradan geliyor. Kandın dört days. Arkadaşlar burada dokuz November Comics var. Bu kim? Ben bu YouTuber'ı tanımıyorum. YouTuber nerede çıktı? Hacker'ı tanımıyorum. Burada Tubers doksan üç var. Küfür ediyor bu arada chatte, keşke açmasaydım ya. Arkadaşlar. Tubers doksan üç falan var. Şundan yükseğe zıplamaydı değil mi bu? Bir boka yaramıyor. Vay be. Büyüteceğim. Burada böyle bir şeyler var. Harita bu arada değişik. Arkadaşlar ya, gördünüz mü? Tubers doksan üçler. Bir tane değişik hacker, bir tane de o dokuz November Comic. Burada değişik bir şeyler var. Burada balka bal, ne var? Bal, bal kabağı var. Bakalım ne? Belki burada da bir şeyler vardır. Bu ne lan? Değişik bir şey. Neyse boş ver. Bal kabakları var. Lan! Ananı satayım. Arkadaşlar burada Tubers doksan üçten T-Rex Vivan diye birisi var. Arkadaşlar bunlar kim? Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bunlar kim? Bak bu Tubers doksan üç, bu tipsiz tanıyorum da bu kim? Direktör Vivan. Ben bunu aratacağım. The Direct Director Viva, Vivian. Director Vivian. Dire, Director Vivian. Director Vivian, Vivian, Vivian. Arkadaşlar aklımda tutmaya çalışıyorum.
Director, Director, Director. Baş harfleri büyük. Director, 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 Director. Hemen bakalım. Director V V A. Aratıyorum. Arat. Çıktı. Oh! Onunu satayım. Şurada bir tane, bunun bir tane böyle bir yol, burada hacker arkadaşlar. Bu siyah yüzlü de hacker. Arkadaşlar Director Vivian'ın yüzü gözükmüyor. Karakteri gözükmüyor. kırk, kırk bin takipçisi. kırk bin kişi takip ediyor. Arkadaşlar yüzde yüz hacker. yüzde yüz hacker. Aman Allah'ım, ben neler görüyorum. kırk flo- arkadaşlar şeyi yasaklanmış. Oyunları var. Content deleted. Please. otuz sekiz bin, altmış dokuz bin. Buna girelim arkadaşlar. Content, content deleted. Bunun da ismi yok. Allah arkadaşlar, video çok fena yerlere gidiyor. Ben size diyeyim ha. Ben size diyeyim. Arkadaşlar oyuna girilmiyor. Oyuna girilmiyor. Yasaklamışlar oyunu. Creation'a bir daha girelim. Diğer oyuna girelim. Buna da bakalım. Buna giriliyordur inşallah. Diğerine girilmiyordu ama. Buna inşallah giriliyordur. Giriliyor. Arkadaşlar giriliyor. Arkadaşlar bu da bir hacker'dı galiba. Adını tam unuttum böyle. Ama bu da bir hacker, onu söyleyeyim. Basıyorum. Bastım. Allahu Ekber. Tubers doksan üçleri gördük. Değişik şeyleri gördük. Vivian Vivian gördük. Aha server. Katılıyor server'a. Mu? Bu ne lan? Ne lan? Başlama bitiş. Araba yavru petlerin. Bu ne? Okey. Ne oluyor lan? Ne diyor lan bu? This item cost more Robux than you. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Ya bir git. Herhangi bir şey koyabilirsin. Araba yavru pedlerin. Ya bir yürü git. Bu oyuna Robux'suzlar giremiyor falan mı diyor lan yoksa? Olur mu olur. Az sürüyoruz. Çekil git ya. Girerim lan ben bu oyuna. Driftimi de atarım. Çekilin gidin lan. Drift atıyoruz. Allah senin var ya, bir yürü git. Allah tostladık. Lan duvara tırmanıyoruz, yürü git. Allah senin belanı mi? Lan yürü git, yürü git. Bunu al. Lan.
Nereye gidiyoruz lan? Ya şu şey çıkıyor. Allah senin var ya. Oğlum arabada nasıl araba çakıldık ya senin gibi arabanın ben. Lan ben yürürüm daha hızlı ya. Lan yürü git sen de. Oha, volkan patlamış. Ya bu ne ya, değişik oyun. Ya bir yürü git sen de, error meror diyor. Köprünün altında bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Ya git. Bakın benim karakterin yüzüşü böyle. Kepçuk gibi yüzüyor. <laughs> Video da çok uzun oldu ya. Videoyu izleyen var mıdır acaba? İzler misiniz? Lan yürü git artık sen de. Ya ben çıkıyorum ya. Böyle oyunum ben. Çıkıyorum arkadaşlar. Video bitişini alacağım. Benim aklımda daha değişik planlar vardı. Olmadı. Birkaç bir şey daha baksak mı acaba? Bilmiyorum ama. elli K kişi oynuyor maşallah. Bunda gene otuz bir kişi oynuyor. Oğlum niye otuz bir ya? Tövbe. Bu arada şey, az önce çocuk vardı ya, Ali bana arkadaş isteği atmıştı. Ona girecektim de gene. Önden çıkmış. Bakın burada Ali. Yapacak bir şey yok. Video bitişini alalım. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.